Prostat kanseri, erkek üreme sisteminin bir parçası olan prostat bezi hücrelerinin anormal ve kontrolsüz şekilde çoğalması neticesinde ortaya çıkan kötü huylu tümöral oluşumlar olarak tanımlanır.
Merhabalar. Prostat kanseri erkeklerde en sık görülen kanserdir. Erkeklerde ölüm sebebinde ikinci sırada yer almaktadır. Prostat kanseri 50 yaşından sonra gördüğümüz, eğer ailede prostat kanseri varsa 40 yaşından sonra gördüğümüz bir kanser türüdür. Belirtileri çok belirti vermemekle beraber idrar yapmakta zorlanma, kesik kesik idrar yapma, idrarda kanama tarzında şikayetler olabilir. Ama bu belirtiler olduğunda artık prostat kanseri için geç kalınmıştır. Prostat kanserinin nedenlerine gelirsek ileri yaş, aile öyküsü, sigara, kötü beslenmek gibi nedenler prostat kanserine neden olmaktadır. Eğer ailede prostat kanseriniz varsa 40 yaşından sonra, eğer ailede prostat kanseri yoksa 50 yaşından sonra muhakkak PSA baktırmanız lazım. Biz PSA'ya kanda bakıyoruz. Eğer belli bir yükseklikte bir PSA seviyeniz varsa öncelikle artık günümüzde multiparametrik prostat MR'ı çekiyoruz.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuza devam edelim.
Multiparametrik MR çektikten sonra biz bu prostatta görünen hücreleri, prostatta görülen kanser belirti yerlerini ultrasonda birleştirerek o bölgelerden biyopsi alıyoruz ve prostat kanseri tanısını koyuyoruz. Eğer PSA'nız yüksekse muhakkak bir multiparametrik MR çekmelisiniz ve bununla ilgili ileri tetkik yapmanız lazım. Prostat kanserinde birçok tedavi yöntemimiz var, birçok silahımız var. Yeter ki prostat kanseri tanısını koymamız lazım. Erken dönemde yakaladığımız prostat kanserlerinde radikal prostatektomi, açık prostatektomi, laparoskopik prostatektomi yapılabilmekte. Işın tedavisi yine primer tedavi için kullanılmaktadır. İleri evre prostat kanserlerinde kemoterapiler, antiandrojen tedavileri, bu tarz tedaviler kullanılmakta. Günümüzde hala deneme aşamasında olan, çok fazla yaygın kullanmadığımız sadece prostat kanserinin olduğu kısım yakılması gibi HIFU teknikleri de mevcut. Eğer herhangi bir probleminiz varsa ya da 40 yaşından sonra ailede prostat kanseriniz varsa, eğer 50 yaşından sonra herhangi bir şikayetiniz olsun ya da olmasın bir üroloğa muhakkak başvurmanız gerekiyor.